Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre yemeği yutmadan tadına tuzuna bakmak orucu bozar mı? Malumunuz sorudan da anlaşıldığı üzere yemeği yutmadan diyoruz. Eğer ki bir kimse yemeği yutmadan o yemeğin tadına, tuzuna bakarsa, yani onun tadını tuzunu damağında e, hissederse bunun orucu bozulmaz. Fakat sebebi olmadan bu şeyi yaparsa mekruh işlemiş olur. Fakat bir ihtiyaç dahilinde bunu yaparsa İmam-ı Ramli'nin Nihayetül Muhtaç'ta da belirttiği üzere o zaman mekruh da olmaz. Nihayetül Muhtaç'ın muhaşşisi olan Ali Şebramellisi bu hususta şöyle diyor. Diyor ki oruçlu bir kadının çocuğu vardır ve bu çocuğuna yemek yedirecektir. Mesela ekmek yedirecektir. Annesi bu ekmeği çiğnemeden bu çocuğa yediremiyorsa oruçlu olan bu annenin o ekmeği çiğnemesinde bir mekruhluk söz konusu olmaz. Tabi anne dikkat etsin, bir şey yutmasın. Ama o ekmeğin ya da o yiyeceğin tadını damağında hissetmesi orucunu da bozmaz. Onun için bir mekruhluk da olmaz diyor. Her ne kadar o oruçlu olan annenin yanında oruçlu olmayan biri olsa da bu anne kendi çocuğu için o yemeği çiğneyip çocuğuna yedirse yine de bir mekruh işlemiş olmaz. Yani bu anneye şöyle denilmez. Ee, senin yanında oruçlu olmayan biri var. Diyelim ki hasta olduğundan dolayı e, bir kimse var. O da oruç tutmuyor. Ona ver, senin çocuğun için o lokmayı o çiğnesin, o şekilde onun ağzına koysun denilmez. Çünkü bu çocuğun maslahatını en iyi bilen annesidir. Dolayısıyla e, oruçlu olan bu anne çocuğu için bu yemeği çiğneyip onun ağzına koysa ve bu anne o yemeği çiğnediği zaman e, onun tadını damağında hissetse orucu bozulmamakla beraber e, mekruh da işlemiş olmaz. Tabi Nihaye'nin ibaresinden ve onun muhaşşisi olan Ali Şebramelisi'nin de bu ibarelerinden anlaşıldığı üzere e, bir ihtiyaç olursa mekruh da olmaz dediler. Dolayısıyla e, işi aşçılık olan bir kimse de oruçluyken yemeği yutmadan tadına tuzuna bakarsa orucu bozulmamakla beraber mekruh da işlemiş olmaz. Çünkü e, bu işin maslahatından en iyi anlayan odur ve bir ihtiyaç dahilinde bunu yapmıştır. Yani her ne kadar o aşçının yanında oruçlu olmayan biri olsa da, yemeğin tadına tuzuna bakabilecek bir durumda biri olsa da e, bu aşçı buna rağmen o yemeğin tadına tuzuna bakacak olursa yutmadan e, yine mekruh işlemiş olmaz. Çünkü o yanında oruçlu olmayan kişi bu işten anlamıyor belki. Yani bu işin e, en iyi bileni o aşçıdır. Dolayısıyla e, yemeği yutmadan tadına tuzuna bakacak olursa yine bu kişinin orucu bozulmamakla beraber mekruh da işlemiş olmaz. Yine buna binaen bu da çok yaygın bir durumdur. Evde huysuz kocası olan bir kadın için de e, bu mekruhluk söz konusu değildir deriz. Çünkü kocası gelecek, kavga edecek, e, sağı solu kıracak, e, yemeğin tuzu niye yok, tadı niye yok diye. Oruçlu olan bu bayanın da yemeği yutmadan tadına tuzuna bakması halinde orucu da bozulmaz, mekruh da işlemiş olmaz deriz. Niye? Çünkü bir ihtiyaca binaen bunu yapıyor. Dolayısıyla e, evde huysuz kocası olan bir kadının veyahut da e, evde bakması gereken e, huysuz kimseler varsa, işte kavga çıkaracak, sağa sola saldıracak, sağa solu kıracak e, kimselere bakıyorsa bu bayan, bu kimseler de bu yemek e, niye tuzsuz oldu, yine ta, niye tatsız oldu deyip yaygara koparacaklarsa, bu kadın da yemeğin tadına bakarken yemeği yutmadan bu işlemi yaparsa orucu da bozulmaz, mekruh da işlemiş olmaz.
Kaynak olarak İmam-ı Nevevi'nin Minhacı, Tuhfetül Muhtaç, Nihayetül Muhtaç kitaplarına müracaat edilebilir. Ee, yine Tuhfetül Muhtac'ın üzerindeki Şirvani haşiyesi e, bu hususu yine beyan etmiştir. Nihayetül Muhtac'ın üzerinde olan e, Ali Şebramelisi'nin haşiyesine de müracaat edilebilir. Zaten Tuhfe'nin e, haşiyesi olan Şirvani de Nihayetül Muhtac'ın üzerine olan Ali Şebramelisi'nin e, ifadesini e, kendi haşiyesinde e, zikretmiştir. Bu kaynaklara müracaat edilebilir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.